Ben bu resimde olduğu şekilde ameliyata girdim. Almanya'da yaşıyorum. Almanya'da ameliyata girdim. Ameliyattan sonra bu şekle girdim. Suratım hep değişti. Aşağı düşürüldü suratım. Gözaltım aşağı düştü. Ameliyatta bana demedikleri metotları denemişler. Küçük bir ameliyatta yüzümün her tarafını kesmişler. Ameliyattan, ameliyatta biz öyle bir şey görüşmedik. Yüzümün altı kesilecek, burunun kenarı kesilecek, dudağa kadar öyle bir şey görüşmedik biz. Yüzümde başka bir şeyler denemiş öğrenciler. Ameliyatı yapan öğrenciler. Profesör öğrencilere bırakmış beni gitmiş. Öğrenciler de artık ne denemişseler denemişler yüzümde. Ameliyattan sonra çok kötü olduğumu, daha sonra ileriki günlerde mahkemeye de gittiğimde mahkeme bu yüzle bu yüzün hiçbir farkı olmadığını, aynı olduğunu, hiçbir hata gözükmediğini iddia ediyor. Bilir kişi de diyor ki mahkemede, avukat da aynısını diyor. Bu yüzle bu yüzün hiçbir farkı yoktur. Ameliyat hatası yoktur diye açıklama yapıyor. Bilirkişi, mahkeme, avukat ve bunu mahkeme o şekilde kabul ediyor. Soruyorum. Mahkemedeki heyet var. Üç kişi oturuyor. İki savcı bir hakim oturuyor mahkemede. Gözlemci. Bunlar bu yüzle bu yüzün aynı olmadığını görmüyor mu? Bilir kişiye neden sormuyor ki? Bakınız. Bunun yüzünün vaziyetine bakınız. Sizin dediğiniz gibi bu iş değil. Avukat hukuku savunuyor. Avukata mahkeme demiyor mu? Bak siz söylüyorsunuz ama bizim gözümüz var. Bu, bu yüz bu yüzle beraber değil. Burada doktor hatası var. Niye demiyor? Benim dediğim zaten dinlenmiyor mahkemede. Bilir kişi avukat dinleniyor. Ve bilir kişi avukat da bu yüzde bir hata olmadığını söylüyor. Mahkemede bunu kabul ediyor. Mahkemenin bu lafı kabul etmesi, burada hata görememesi, gözlerinin önündeyim çünkü. Çok garip bir iş. Bu ameliyattan sonra ben hastanede dövüldüm polisler tarafından. Yüzüme bakar mısınız? Beni biri yüzüme baksın, bu ameliyat olmadı dedim. Yani biri baksın bu ameliyat oldu mu olmadı mı diye. Polisler geldi, çok kötü şekilde hastanede dövdü. O da olayın başka bir yanı. Fakat bu yüz benim Ameliyattan sonraki yüzüm, ameliyattan önceki yüzüm. Ameliyattan önce ben böyleydim. Ve mahkemede diyor ki bu yüzle bu yüzün hiçbir farkı yok. Yani mahkeme fark göremiyormuş. Mahkeme hiçbir fark göremiyormuş. Hiçbir hata yokmuş yüzde. Hadi buyurun siz bu işin altından çıkın. Göz göre göre böyle konuşuluyor. Göz göre göre böyle şekilde karar alınıyor mahkemede. Hadi buyurun siz bu işin altından çıkın.